Merhaba, ben Elif. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Mimarlık Bölümü mezunuyum. Aura bana içinde bulunmak isteyeceğim interdisipliner bir çalışma ortamı sunuyordu. Bu yüzden katılmak istiyordum. Ve Venedik Mimarlık Bienali Seyahat Bursu ve Katılım Bursu ödülü aldım diploma projemle. Ve bu şekilde yollarımız kesişti. Aura'da yürüttüğüm araştırma tabanlı tasarım çalışmasında apartman ve sokak kesitleri üzerinden yaşamı anlamayı hedefledim. Kadıköy ilçesine odaklandım ve farklı semtlerdeki yaşamı büyük ve küçük ölçekteki kesitlerle incelemeye çalıştım. Aura'daki çalışmanın bana kattığı en önemli şey İstanbul metropolüne farklı bir gözle bakmaya başladım ve araştırmayı öğrendim. Araştırırken kendimi tanımayı öğrendim. Aura'yı daha önce lisans ile yüksek lisans arasında bir geçiş süreci olarak görsem de bu süreçte hayatımın merkezindeydi. Aura'ya başvuracak adaylara önerim bu sürecin oldukça yoğun geçeceğini bilmenizi isterim. Fakat bir o kadar da keyifli ve besleyici geçiyor.